Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. 11-18 Eylül haftası balık burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlendim ve içtim. Umarım sağlıklı, sıhhatli, keyifli, aşk ve sevgi dolu bir hafta sizi bekliyordur. Gökyüzü olarak baktığım zaman, gökyüzü olarak açılar iş ve hane konularında gelgitli süreçleri gösteriyor. Burada duygularınızı ifade edemediğiniz, biliyorsunuz Dolunay Balık burcunda gerçekleşecek. Bundan daha çok etkilenebilirsiniz. Neden derseniz zaten duygusal anlamda hayata bir bakış açısında olduğunuz için, yani empati yeteneğiniz çok yüksek olduğu için bundan aslında az zararla da çıkabilirsiniz. Ama duygusal anlamda da zaman zaman gergin süreçler yaşayabilirsiniz. Şimdi burada baktığımda devamlı karşıtlıklar var. Bu karşıtlıklar da aslında iş hayatınızda duygusallıktan çok daha mantıksal bir haftaya girmeniz gerektiğini, daha hedeflerinde stratejik davranması gereken bir hafta olduğunu gösteriyor. Burada duygusal davranışlarınızdan zarar görebileceğiniz de aslında ortaya çıkıyor. Seçimlerinize dikkat edin. İş, para konularında sisli bir haftaya giriyorsunuz aslında. Bu konulara dikkat etmenizde fayda var. Yakın çevre, kardeşler, akrabalarla güzel bir hafta sizi bekliyor. Bunun haricinde iç dünyanızda da tabii ki <laughs> kısıtlanmalar her zaman olduğu gibi var ki hepimizin de var aslında. Bu hafta, şimdi önce çektiğim için aslında bu haftadan da bahsedebilirim. Bu hafta gergin bir hafta zaten. Dolunay haftasındayız. Neptün yani Balık burcunun yöneticisi sisli puslu bir hava. Zaten hava olaylarında da değişkenlik, yoğunluk, ani çıkış, inişler söz konusu olacak. Mesela bugün çok rüzgarlı bir hava var. Yarın bu hafifliği öbür gün bitiyor. Hani bu ani durumlar Neptün'ün de yani gökyüzünün de duygusal anlamda gelgitli olduğunu bize gösteriyor. Aslında gökyüzüne baktığımız zaman kendimizi görmemiz gerekiyor. Bu yüzden de bu hafta biraz bir iniş bir çıkış. Çok iyiyim, çok mutluyum ama ne oldu, niye ya böyle oldu falan gibilerinden böyle bir mutsuzluk durumu da söz konusu olabilir. Ondan sonraki hafta içinde etkiler bitmez. Biraz daha bu konular üzerinizde kalabilir. Hemen fala geçmek istiyorum. Falımızda neler var diye bakıyorum. Şöyle sıkıntılarınızdan bu hafta aslında bu sıkıntılar nedir böyle diye düşünürken aile konularında bazı sıkıntılar varmış. Onlardan bu hafta kurtulacaksınız aslında. Şimdi biraz dipten dipten gireceğimiz için elime alıyorum. Siz sanki Peşinize takılmış insanlar var sanki. Hani böyle 3-4 kişi sizin üzerinize çıkmış, sizden nemalanıyor. Yani bunlar böyle sizin sevdiğiniz, değer verdiğiniz insanlar ama sanki böyle bir parça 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 sizden bir şeyler kopartıyorlarmış gibi çıkıyor. Özellikle hafta sonu çıkışı itibariyle sanki böyle ayağa kalkmakta zorlanıyorsunuz. Çevrenizde yakın akraba, yakın ilişkiler. Burada sanki kullanıldığınızı hissedeceksiniz. Burada insanlar peşinize takılmış, siz yüklerinizi kaldırmaya, üzerinizdeki yükleri kaldırma, ayağa kalkmaya çalışıyorsunuz ama sırtınızda yük, insan yükleri var. Ve bu yükler çoğu zaman da parasal yükler. Yani siz bir şeylere değer verip, önemseyip veriyorsunuz ama sanki karşılık alamıyorsunuz. Pazartesi günü bu konularla alakalı kafanız çok dağınık çıkıyor. Aile içerisinde bir parasal mevzu olacak. Burada belki de siz bu üzerinize taşıdığınız insanlardan destek isteyeceksiniz ama destek göremeyeceğiniz bir durum söz konusu olacak. Ama gene siz ayağa kalkıp yeni bir başlangıç yaparak bu borcu bitireceksiniz. Bu hafta aslında üzerinizden giden, şurada giden yük, parasal konularda havada kaldınız. Yani karar veremediniz. Neredeyim, ne yaparım, nasıl bitiririm, nasıl yaparım dediğiniz bir konuda bu hafta çok büyük bir rahatlama sizi bekliyor. Çok küçük bir kısmı kalabilir ama büyük bir kısmından kurtulacağınız bir borç görseli var. Bu borçtan kurtulduğunuz anda daha keyifli olacaksınız. Bir de burada bir destek aldığınız bir insan var ama böyle çok da önemsemediğiniz eşin tarafından birisi olabilir bu. Hani sizin değer yargılarınızın dışında, çevrenizin dışında, tamam çevrenizde ama birebir çevrenizin dışında bir kişi, eşin ailesinden destek gelebilir. Burada bir sıkıntınızın çözümünün onlar tarafından sağlanacağını, onların da size karşı aslında borcu olduğu görünüyor. <clears throat> Yani burada alacağınız bir paranın alınması da söz konusu olabilir. Karşınızda çünkü eğilmiş insanlar da var. Siz de onların karşısında eğiliyorsunuz. Onlar da sizin karşınızda eğiliyorlar. Aslında iki taraf da birbirine sanki yardımcı olmuş. Bu yardımın karşılıkları işte kefareti ödenmiş gibi duruyor. Bu hafta çok güzel bir hafta. Aile konularında özellikle pazartesi, salı ve çarşamba günü sıkıntı yaptığınız konularda rahatlayacağınızı rahatlıkla söyleyebilirim. Çarşamba günü aslında biraz daha farklı. Burada böyle uzun zamandır hani boynunuzda bir atkı asarsınız ya, böyle uzun bir atkı, o şekilde görünüyor. Bir tarafında uzaklaşma ve taşınma görselleri var. Diğer tarafında da uzaklarda olan bir malınızla alakalı bir konu var. Şimdi burada hemen bir parantez açayım. Malı olmayan, taşınmayı düşünmeyen kişiler bu bölümü algılamasınlar, almasınlar. Çünkü bu dediğim gibi gördüklerimin hepsini söylemek zorundayım. Bütün balık burçlarına dokunan bir hayat anlatmaya çalıştığım için gördüklerini söyleyip hayatınızda hangisi uyuyorsa onları kabul etmenizi rica ediyorum sizlerden.
Mesela burada bunu anlatıyorum. Diyorum ki siz ya taşınmayı ya da uzaklaşmayı istiyorsunuz ya da uzaklarda bir malınız var, bununla ilgili bir sıkıntınız var diyorum. Bu balık olarak dinlediğiniz için ailenizde olan bir durum da olabilir. Yani sadece balıkları da ilgilendirmiyor. Aile hayatında çıktığı için duyacağınız, dinleyeceğiniz bir mesele de olabilir. Bu meseleyle alakalı bir süre ağız burun bükülmüş, uzatılmış olarak duruyor. Ama bu hafta bu konular özellikle taşınma ya da uzaklaşma konularını ele alacağınız, hareketlendireceğiniz bir hafta. Ve üzerinde samimi bir dost görseli var. Bakın burada görünüyor aslında ya baktığınız zaman. Böyle şuradaki beyazlıkta bakın, şurada gösterdiğim yerde bir köpek görseli var, görüyor musunuz? Böyle ağzı, burnu, gözleri, yanında kulakları. Bir dost, iyi bildiğiniz bir dosttan bir destek, bir yardım alacaksınız. Bu hafta çok güzel bir hafta aslında. Gökyüzü sert açılarda ama falınız çok güzel çıkıyor. Bu kişiden destek alacaksınız. Bu kişi kim ise sizin ya uzaklarda olan malınızla alakalı bir destek sağlayacak ya da taşınma ya da uzaklaşma konularında size destek olacak birisi var. Çok havada kalmışsınız bu arada bu konularla ilgili. Havada kalmak ne demekti? Karar veremediğiniz, yapayım yapmayayım dediğiniz bir konunun sürüncemede kalması anlamına geliyordu. Sürüncemede kaldığınız konuda bir dosttan yardım alacaksınız. Çok iyi bir insan, kesinlikle çok temiz çıkmış ve bu sizin önünüzü açacak, aydınlanmanıza ve hatta sonrasında da hafta sonuna doğru da temiz bir gözyaşı dökmenize sebep olacak. Yalnız burada bir kişi görüyorum. Elinde bir silah, sanki bu silah iki çocuk görselinde. Bu yapmak istediğiniz konular her neyse çocuklarla alakalı kaygılı olduğu için çocukları öne sürerek sanki yapılmaması gereken bir süreci önünde durmuş, izin vermem der gibi çıkıyor. Hani aile içerisinde bir şey yapmak istiyorsunuz ama eşiniz bu konuda size destek vermiyor ya da anneniz babanız destek vermiyor. İşte öyle birisi çocukları ya da bazı konuları öne sürerek yapmak istediğiniz, başlatmak istediğiniz konularda önünüze engel çıkartabilir. Gene aynı şekilde ilişkiler konusuna gelelim. Birlikte olduğunuz insan karşınızda biraz tehditkar duruyor. Tehdit ettiği konular kafanızda takmış olduğunuz konular. Yani diyorsunuz ki bazı şeyler olmaz, bu iş yürümez, ben uzaklaşmak, biraz uzaklara gitmek istiyorum. Ama karşınızdaki kişi hayır gidemezsin diyor, önünüzden çekilmiyor. Bu hafta eğer böyle bir şey planlıyorsanız, hani önümde kimse yok diye düşünüyorsanız var. Bir kişi önünüze çıkacak ve diyecek ki gidemezsin. Uzun yol planlarında bir kişinin engeliyle karşılaşabilirsiniz. Bu da aslında eş ya da sevgili görsellerinde çıkıyor. Yani Karşınızdaki kişi sizden bir şeyler istiyor ve siz diretiyorsunuz bu istediğini yapmamakta. Böyle de düşünebilirsiniz. İlişkiler konusunda özellikle cuma cumartesi günü karşınızdaki kişi sizden bir şeyler isteyecek ama siz direteceksiniz. Bu diretmenize karşılık da o da hayır diyecek size. Bu hayır sizi rahatsız edebilir. Burada biraz karışık, ayaklarınızı böyle açarak yere bastığınız görünüyor. Yani dengesiz bir hissiyat içerisinde olabilirsiniz. Hafta sonuna bu konularla alakalı biraz pütürlü girebilirsiniz. Hani bunlara takılırsınız ama karşınızdaki kişiyi de kırmamak için sanki kenara çekilip yapmak istediğiniz şeyi yapmayacaksınız gibi görünüyor. Ama hafta sonunda güzel bir haber, özellikle şu ortalarda çıkan konuyla alakalı alacaksınız. İş konularına baktığım zaman <clears throat> çok pardon. Özellikle burada çarşamba, perşembe, cuma gününüz, cumartesi, pazar da dahil olmak üzere yoğun çıkıyor. Pazartesi, salı sanki önünüzde böyle gidip gelen bir akarsu var. O akarsuyun içerisine dalmışsınız. Yolunda bir şekilde yolunuza bakarak devam ediyorsunuz. Çevrenizde insanlar var. O insanlarla gayet keyifli bir yol güzergah içinde duruyorsunuz. Bu güzergah çarşamba günü için bir alana çıkıyor. Bu alanda haber beklentisi içindesiniz ki haber beklediğiniz kişi ya da konuların içerisinde A harfi görünüyor. Biraz ters baktığınız, kararsız kaldığınız bir iş ortamı bu. Burada bazı kişiler toplanmış bir yerden bir haber bekliyorlar. Bu haber geldiğinde sanki işler daha da açılacakmış gibi. Bu haber gelecek bu hafta. Hızlıca gelecek bir haberle önünüzün açılacağı ve aynı zamanda iş yerinde de böyle eteklerinde sıkıntı toplamış kişilerin de eteklerinden bu sıkıntıyı bırakacağı görünüyor. Karşınızda bir bayan var. Hatta bu haberi size bu bayan verecek. Ben güzel bir haber alacağınızı, Perşembe günü de gayet keyifli geçireceğinizi düşünüyorum. İş ortamı olarak sanki insanlar böyle el ele, el ele vermişler, bir grup oluşturmuşlar. Hani emeklerin böyle önünüzden aktığı, insanların devamlı çalıştığı bir alanda görünüyorsunuz. Hafta sonuna kadar yoğun bir çalışma görseli var. Hafta sonu içinde aslında cumartesi günü biraz böyle karanlık, kasvetli, buğulu bir görsel var. Böyle bir içiniz daralabilir ama hafta sonuna ben gene buradan da güzel gireceğinizi düşünüyorum. İç dünyanız daha çok eviniz ve ilişkilerinizle alakalı çıkmış. Bir de buradan şöyle <clears throat> şu içinizdeki sıkıntıları bir atalım bir kere. Şunlar bir gitsin. Bu hafta yarı yarıya bari sıkıntılar azalsın.
Şimdi niyet ettiğiniz bir konu varsa, tamamen şey olarak söylüyorum, bir kişiye bağlı bir niyet söz konusu ise karşınızdaki kişinin sorunları düşündüğünüzden daha fazla. Onları aşması için zamana ihtiyacı var. Bu konu her ne ise uzunca bir süre bu konuyla ilgili emek verilmesi lazım. Ondan sonrasında bir rahatlama, aydınlanma söz konusu olur diyorum. Hane içerisinde tırmanmaya çalışan yaramaz bir çocuk görselleri var. Çevresindeki insanlarla devamlı iletişim halinde. Bu hafta yoğun çocuk haftası olarak görünüyor. İş konularında iç dünyanıza dönmüşsünüz. Dışarıda böyle çok ileri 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 diyensiniz ama iç dünyanızda da geçmiş yaşantılara takılı çıkıyorsunuz. Burada bir el desteği söz konusu olacak. Perşembe, Cuma günü gene burada farklı olarak bir kişi size karışık bir iş verecek ama bu iş sizin önünüzü açacak. Bir karışıklığın içerisinden aydınlığa çıkacağınız bir süreç görünüyor. Aşk, ilişkiler konularında dediğim gibi karşınızdaki insanın ciddi sorunları var. Bu sorunları aşmaya çalışıyor. Sizden de destek bekliyor. Destek verseniz de vermeseniz de sürece bağlı bir konu. Bu konunun onun üzerinden kalkması nereden baksan 1-1,5 ay sürer. Burada onu da eklemiş olayım. <laughs> Evet efendim, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.